Tezahürat yaptık. Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bulduk.
Herkes pek iyi, pek enerjili bugün.
Çok çok iyi vallahi.
Çalıştınız mı ödevlerinizi? Zor sorularımız var ona göre.
Tabii tabii çalıştık.
Evet.
Evet.
Çalıştık çalıştık.
Çarkıfelek'te her an her türlü soru çıkabilir.
Her an her şey olabilir.
Hazırsınız yani.
Ve hazırım.
Berat, nasıl gidiyor çalışmaların?
İyi gidiyor vallahi,
Vallahi iyi gidiyor çalışmalar.
Görüşmeyeli.
çok yoğun.
Ay pardon.
<laughs> Görüşmeyeli değil mi? Çok yoğun gidiyor bu aralar. Daldım çekimlere.
Sürgünde misin?
Sürgün.
Sürgündeyim.
Evet.
Aşka sürgünümüz devam ediyor.
Bir sürgüne girdiler, aşka sürgüne.
Evet. Aşka sürgün.
Nerede çekiyorsunuz ağırlıklı şu anda?
Şimdilik İstanbul'da.
Şimdilik İstanbul ama her an
Ba- Mardin olabilir.
Mardin.
Mardin olabilir. Çok güzel yerler.
Mardin kapı şen olur.
Sayenizde de seyircilerimiz böyle güzel yerleri görüyor.
Lele lele.
Peki.
Üç kelime on harften oluşuyor. Hamdi Bey sizin için çeviriyor ve puanı belirliyor.
Tahmin, tahmin yok. beş yüz puanlık bir sessiz harf senden alıyoruz.
Ü.
Sevgili Yakup'cum, sessiz.
Ö. Ü.
Sezen Aksu'nun bir parçası bu.
E, ye.
En çok yeşil açıyor.
Üç renge indirmeyi başardık. Bundan sonrası sizindir.
Bence yeşil.
Hamdi Bey, bilmiyorum, mavi ile kırmızı arasında kalıyorum aslında.
Mavi ile kırmızı arasında ikiye indirdik.
Çoğunluk mavi.
Ha.